Rifat Serdaroğlu, para gibisin A K P. Bu başlığa bakıp sizi değerli bulduğumuzu sakın zannetmeyin. İnsanlar sizin için para gibisiniz derken iki yüzlü olduğunuzu söylüyor. Halkımız A K P'nin söylemleriyle eylemlerinin birbirinden yüz seksen derece zıt olduğunu görüyor. Büyük bir şaşkınlık içinde izliyor. Söylemlerine mi inanacaklar, eylemlerine mi inanacaklar? Toplum A K P'ye olan inancını, desteğini giderek kaybediyor. Hele ülkeyi yöneten iktidar temsilcilerinin yalan konuşmaları ve bu kötü huylarını sürekli tekrarlamaları, iktidara olan güven kaybının giderek devlete olan güvensizliği arttıracağını, bunun da ülkenin birliğini zedeleyeceğini biz görüyoruz. Ne yazık ki esas görmesi gerekenler görmüyor. Mazlum Gazze halkı diyeceksiniz, Galata Köprüsü'nde miting düzenleyip İsrail zulmünü lanetleyeceksiniz. Ama diğer taraftan Siyonist rejime lojistik, istihbarat, mühimmat ve ticaret desteği vermeye ne diyeceğiz? Devlet aklı gereği dürüst politika uygulamak mı yoksa ikiyüzlülük mü? Türk milletine Filistin ve İran'ın dostuyuz diyeceksiniz. Fakat Malatya Kürecik üssünü İsrail'in güvenliği için gözü kulağı olarak kullandırıyorsun. Yetmiyor, Adana İncirlik Hava Üssü'nden geçen mühimmatlar, yakıt tankerleri, kargo uçakları İsrail'e akıyor. Bu tutuma ne diyeceğiz? İkiyüzlülük denir mi? A K P iktidarı olarak siber güvenliğimizi İsrailli şirketlere vermişsiniz. Hatta genelkurmay ağlarını bile İsrailli şirketlere verildiği iddia ediliyor. Bu davranış tam bir ikiyüzlülük değil mi? Kudüs sadece İsrail'in başkenti olamaz. Bu Türkiye'nin kırmızı çizgisidir diyeceksiniz. Ama Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıyan A B D başkanını dostum Trump diye kucaklayacaksınız. Bir ekip kendi dinine, inancına, itikadına karşı bu kadar ikiyüzlü olabilir mi? İsrail'in iki büyük korkusu Irak ve Suriye ile önce iyi ilişkiler kurup altı ayda kardeşten kalleşe geçiş yapan kişiliğe ne denir ki? C I A elemanı FETÖ'yü on bir yıl koynuna alıp Türk devletinde darbe yapacak kadar güçlendiren, sonra da Rabbim ve milletim beni affetsin diyen bir kişiliğe ne dense de hakaret olmaz. Yetmedi mi A K P? Yetmedi mi M H P? Bu ülkenin ekmeğini yediniz, suyunu içtiniz. Türk milleti sizi asla göremeyeceğiniz makamlara Cumhuriyet sayesinde getirdi. Servetler sahibi oldunuz. Vereceğiniz karşılık bu mu? İnsan vatanına ihanet eder mi? Haydi derhal tetikçi savcılarınızı emir verin. Soruşturma açsınlar. İhanetin ve kahpeliğin hesabı bağımsız Türk yargısı önünde mutlaka hesap verecekler. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rıfat Serdaroğlu.